Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz dersiniz? Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün ağaç kasıp ev arayacağız. Bir şeyler bir şeyler yapacağız. Bu ilk videomuz böyle. Yani ne bekliyorsunuz? Yanımda fok balığı var. Evet. Bugün odun kasacağız. Bir şeyler yapacağız. Bak şurada iki ağacı koş kır. Koş kır.
Niye vuruyor? Niye vuruyor?
Elim kaydı. Arkadaşlar. Aa, köy. Lan.
Nerede? Ne?
Oradan sen kal orada.
Ben niye burada kalıyorum?
Ana. Hayattaki şansa bak. <coughs> Arkadaşlar bu arada bakın ciddiyim. Evet. Bakın. Bu niye olmuyor ya? Bunun komutu bu değil mi ya?
Gri koyun buldum.
Neymiş? Ben size bunu bir şekilde veririm. Koordinatlar da şöyle. Neyse, kağıt.
Gri koyun buldum.
<coughs> Gri koyunu ne yapacaksın?
Yiyeceğim kanka.
Arkadaşlar 2 dakika hızlıca burayı sömürelim. Biz sizi geri düzeltiriz. Arkadaşlar ev yapmaya gerek kalmadı. Video daha kısa olacak. Yani.
Gets kick.
Şöyle arkadaşlar hemen bir kazma yapalım. Hemen bir taş devrine geçelim. Hayırlı uğurlu olsun taş devri.
Arkadaşlar şöyle en hızlısından bir de demir tertemiz. Şurada kömür gördüm bir de. Kömürleri de alalım. Ha, sonuçta Vein Miner da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şöyle. Arkadaşlar bugün yapacağımız çok şey yok. Öbürkü bölümlerde madene falan ineriz. Hemen arkadaşlar hızlandırayım, bunu bulalım.
Gets kick.
Arkadaşlar bu ev benim, şöyle taş koydum.
Bunlar çok küçük değil mi?
<coughs> Yani küçük. Yani bu köy zaten kendisi küçük bir biyomda.
Tamam, ben de bunu seçiyorum.
Tamam.
Sen şuraya ev şey yap. Evet, tarlanın yanına kuruluyor. Hakkını helal et.
Yok.
Ben nerede yatacağım oğlum?
İşte orada yat ya, şaka yapıyorum. Al hatta yatak da vereyim, al.
Ne işte yatak ver.
Hepsini sömürdüm.
Heh, eyvallah. Of adamın turuncu yatak.
Kırmızı benim.
Tabii. Ben niye bırakamıyorum bu yatağı yapıştı elime? Heh. Köylü mü ne onlar?
Arkadaşlar bu arada şöyle bir pluginimiz de var.
Bunları
Ha. Olmadı arkadaşlar.
ben... Ne?
Bir tane texture pack vardı da olmadı.
Ama bir şey olmadı. Bir şey düşünmedim.
Arkadaşlar diğer bölümde maden ineriz. Komple bir gelişim yaparız. Kendimize güzel bir yer bulup düzgün bir ev yaparız. Yani ikinci bölümde öyle olur. Üçüncü bölümde ondan sonra artık böyle etraf yapmaya başlarız, oyun oynamaya doğru düzgün.
Bu ne?
Ne?
Bu niye kare? Bu ne?
Aa, Armadillo.
Bu ne?
Dur çık çık, Armadillo'nun fotoğrafını çekek.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Ama artık sen ya da arkadaşlar öldürmeyeceğim. Bunu götürelim. Kayış yok.
Bunu öldürme, bunu öldürme. Bu çok tatlı bir şey.
Kayış da yok ki.
Ben buldum.
Bunu nasıl yapacağız ya? Bu burada kalsın o zaman.
Ben buldum.
<coughs>
Ne yiyor ki bu? Nasıl götüreceğiz? İplik bir şey lazım.
İşte yok. Götüremeyiz.
Etrafını bir kere çevreyelim, orada kalsın.
Sen yap.
Gitme. Bir vuruşta ölmez değil mi bu?
Bilmem.
Denemek istemiyorum. İn. İn, in oraya. Kal orada. Ya in oraya. İn. İn, in, in.
O gidiyor. Gitme. Ne?
Ölmedik.
Alsana şu.
<coughs> Arkadaşlar ilk bölümde zaten yapacak çok bir şey yoktu. Birazdan videoyu şimdi bitirelim hatta. Yani ilk bölüm böyle. İkinci bölümde madene ineriz. <coughs> Komik olur.
Ne gidiyor?
Tamam. Ya, ne diyelim?
Gitme.
Kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bu tarzda video istiyorsan yorumlara yaz. Beğenmediysen videoyu dislike at. Bu kadar. Bay bay amigos.